Kur'an'ın söylediğini doğru anlamak. Başka biri de bunu aynı anladı diye onlara düşman veya dost olmaya gerektirmez yani. Yani o olay bu.
Peki şöyle zaten yap.
Yani o senin ölçüsü. Bak mesela Nisa suresi 23. ayette kimin kimlerle evleneceğini net bir şekilde ortaya koyar. Öz evlatlarınızın eşleriyle evlenmeniz haram kılındı der. Evlatlıklarınızın demez. O sizin öz sülbünüzden değildir der. Yani
Ama hocam belki de çocukları büyüttüğün zaman evlatlık buna belki de dememek gerekiyor yani.
Şimdi
Çünkü o kelime üzerinden öyle baka baka başka bir noktaya gidiyorsun yani.
evlatlık diye insanlar uydurmuş hocam ya.
Hani
Evlat yani
işte onu diyorum yani. Belki de bu kavramı ortadan kaldırmak gerekiyor.
kaldırmak gerekiyor. Aynen öyle.
Yani bakıp beslediğin, büyüttüğün çocuğa bunu söylememek gerekiyor.
Ama şuradaki, oradaki ifade, sen nefsinde bunu gizli tutuyordun. Ne demek bu ya? Yani peygamber böyle istiyordu. Fakat bunu toplumdan çekinerek ortaya çıkaramıyordu. Yani böyle bir anlayış Kur'an'a, peygambere yakışır mı?
Recep açıklasın. Recep hocam niye peygamber bunu gizlemiş, gizli tutuyormuş? Münafıklık mı yapmış peygamber?
İşte müteşabih bir ayet bu. Bunu anlamak gerekiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Orada şunu anlatıyor. Hani
Recep hocam da öğreneceğiz hocam.
Abi bu soruyu pas geçelim.
Efendim?
Pas geçiyorum bu soruyu.
orada şunu anlamak gerekiyor.
Ha, susma hakkını mı kullanıyorsun?
Hani ayıp yerleri, bak Kur'an'daki anlatım bu. Ayıp yerleri, hani ergenlik yaşına geldiği zaman iblis insana gündeme geliyor. Ayıp yerleri kendine açılıverdi ifadesi kullanırken tıpatıp onunla beraber aynı anlamda kullanıyor. Yani peygamber tutar da <laughs> bir evlatlığını almak için plan kurar, tuzak kurar, onu boşasın da ben alayım mı der. Böyle bir anlayış olmaz. Oradaki müteşabih bir ayet, yani Allah biliyor onun gelecekte sonucunda neler neler olacağını, bunu söylüyor Allah. Yani sen bunu bilmiyordun fakat ben bunu biliyordum mesajı veriyor. Aynen Tahrim suresi 1'den 5'e kadar ayetlerde sen Allah'ın helal kıldığını hanımlarının hatırı için niçin haram kılıyorsun?
Şöyle.
Bu peygamber bunu bilmiyordu, Allah biliyordu. Bunu peygambere açıklıyor Allah. Olay bu.
Recep hocam Tahrim 1'den 5'e kadar işleyelim mi?
Abi siz bilirsiniz.
Gerçi arkadaşlarım bir kısmı çıktı ama soralım, işleyelim diyorsanız işleyelim. Yok değil diyorsanız saatimiz geldi. Bir saat oldu. Bugün
Yarın işleyelim hocam.
Abi
efendim?
Yarın işte.
günlük ders işlediğimiz için abi herkesi sıkmaya gerek yok. Bir sonraki gün olsun inşallah.
Peki o zaman peygamber bunu neden gizledi? Kendi nefsinde gizli tutuyordu. Yarın o zaman bunu işleyelim.
Yarın bu iki ayeti, yani Ahzab suresi 37, Tahrim suresi 1'den 5'e kadar bu ayetleri inceleyelim. Çünkü
Ahzab.
Ahzab 40'ı da katabiliriz de o
O şeydi, babalarınızın oğlu oğullarınızın babası değildir diye. O ayet üzerinden
Peygamber erkeklerimizden hiçbirinin, Muhammed erkeklerinden hiçbirinin babası değildir.
40 yanlış hatırlamıyorsam da.
Evet.
evet, Ahzab 40 canım o.
Peki arkadaşlar. O zaman
Allah razı olsun herkesten.
Oldu.
başka sorunuz, eklemek istedikleriniz yoksa bugünkü
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
dersimizi burada noktalıyoruz. Yarın inşallah.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.